Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde interface'de kullanacağımız statik ve default metotların kullanımından bahsedeceğim. Bu metotlar ne işimize yarıyor? Onlardan önce bahsetmemiz gerekiyor ama bunun için bir tane bize interface gerekiyor. Interface'lerin ne olduğunu zaten önceki derste de görmüştük. Bizim burada oluşturduğumuz farklı bir türde aslında bir class kendisi. Interface'imizi oluşturuyoruz. Bunu oluştururken başına büyük I yazarsanız hani kural değil ama bu şekilde daha iyi anlaşılıyor. Bu şekilde oluşturduk. Bizim interface'imizi oluşturduk. Interface'imizin içerisinde bir tane metot yazmamız gerekiyor ve bu metodun gövdesinin olmaması gerekiyor. Public bir şey oluşturabiliriz. Bu şekilde şunları hatta silmeden şöyle gösterecek olsam burada bu metodu oluşturduğum zaman bize üç tane seçenek sunuyor. Diyor ki ya bunun e, adını default olarak değiştir, ya bunu statik olarak değiştir ya da bunun gövdesini kaldır diyor. Biz gövdesini kaldırmasını istiyoruz. Bu metodumuzun ismi ne olsun? Tanıtım olsun. Bunu direkt ana sayfaya gidip çağırmak istersem, yani buraya gelip iVeri diye bir şey oluşturup iVeri dedikten sonra A diyorum. Buraya gelip new dedim ve bunu yapmak için yani isimsiz bir tane anonymous, yani isimsiz bir class'ta bunu yeniden override etmem gerekiyor şu tanıtım metodunu. Yani bundan direkt bir şekilde yani şöyle bir şey oluşturamazsınız. Bunu yapamazsınız. Buna izin vermiyor. Bundan bir şey oluşturmak için ne yapmamız gerekiyor? Bunu bir class'ın devralması, implement etmesi gerekiyor. Biz buraya geldik. Öğrenci class'ım var benim. Bu class'ımın bunu implement etmesini istiyorum. Ve ne diyorum? Bizim buradaki iVeri interface'imizi implement etmesini istedim. Bana böyle bir hata veriyor. Burada iki tane seçenek sunuyor. Diyor ki ya bu class'ı abstract'a çevir ya da buradaki şu bizim tanıtım metodumuzu override etmen gerekiyor diyor. Ben override etmesini istiyorum. Bu bu şekilde geldi. Buraya da geldim. Şöyle yapalım. Sysout diyorum ve öğrenci sınıfı desin. Bu şekilde yaptıktan sonra buraya tekrar geldim. Veriyi aldım. A dedim eşittir new diyorum. Bizim öğrenci sınıfımızdan bir şey türetmesini istedim. A nokta tanıtım dersem programımızı çalıştırdığım zaman bu şekilde bizim metodumuz geldi. Yani bunu yazdırabildik. Şimdi bu bizim normal interface'imizin metodu. Şimdi ben bunun içerisine iki tane daha metot yazabiliyordum. Diğeri neydi? Statik oluşturabiliyordum. Ben buraya gelip public static bir metot oluşturmasını istersem şu şekilde bunun ismini de bilgi yapalım. Ve buraya geldim yeniden sysout ile Interface çalıştı desin. Ana sayfaya gidiyorum. Artık şöyle bir şey yapamam burada. A nokta bilgi diye bir şey çalıştıramam. Bunu ne yapmam gerekiyor? Bu zaten interface'imizin statik olduğu için, yani bu normal olduğu için bundan bir şey türetemiyorduk. Ama ben statik bir metoda nasıl erişeceğim? Buraya geliyorum, diyorum ki veri nokta dedikten sonra zaten kendi metodu geldi. Bilgi metodunu çalıştırdığım zaman, programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi interface çalıştı diyor. Bu şekilde erişebiliyorum. Yani statik metotlara da bu şekilde erişebiliyorum. Bir de default'umuz var. Default deyince kafanız karışmasın. Default erişim belirleyiciden bahsetmiyorum. Bu metodumuzun ismi. Ben bir tane daha metot oluşturmak istersem public bir metot oluşturuyorum. Burada bana seçenek sunuyor. Ya gövdeyi kaldır diyor, ya statiğe çevir ya da default ekle diyor. Default ekle dersem gördüğünüz gibi şuraya artık default diye bir anahtar kelime ekledi. Bunun ismi de normal olsun. Normal diye bir sınıfımız var. Ve ben buraya geldim sysout ile normal metot çalıştı desin bu sefer. Buna nasıl erişebilirim? Burada şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir deneyelim. Veri diyorum nokta dedikten sonra gördüğünüz gibi default'a buradan erişemiyorum. Yani bir şey türetmem gerekiyor bundan. O zaman demek ki ben şuradan buna erişebilirim. Şuraya gelip a nokta dedikten sonra normal metoda erişmek istesem bakalım ne oluyor. Yani burada aslında öğrenci içerisinde böyle bir şey yok. Programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi normal metot çalıştı diyor. Yani demek ki şöyle bir şey var. Biz eğer gövdesiz metot oluşturursak bir sınıftan bunu implement etmesi gerekiyor. Ve bunun üzerine override yapması gerekiyor. Override yapmasını istemediğimiz bir metot varsa bunu istersek default olarak oluşturabiliyoruz ve yine o aynı sınıfın üzerinden buna erişebiliyoruz. Aradaki fark bu aslında. Ama bu sınıfın üzerinden de erişmesini istemiyorum ve herhangi bir şey türetmesini de istemiyorsam o zaman statik bir metot oluşturarak direkt bu interface üzerinden burada erişebiliyorum. Bizim metotlarımızın üçü de bu şekilde. Yani bir tane normal gövdesiz metot oluşturup, ya buradaki tanıtım metodu gibi gövdesiz bir şey oluşturup bunu override etmemiz gerekiyor. Eğer override etmesini istemiyorsanız, şurada sırayı değiştirecek olursak default bir metot oluşturarak burada interface'imizin içerisinde gövdeli bir metot da yazabilir ve içerisini kendimize göre doldurabiliriz. Bunu da yine aynı öğrenci ya da implement ettiğimiz sınıfın üzerinden erişmemiz gerekiyor. Direkt erişemiyoruz bu şekilde. Bu metoda bu şekilde erişiyoruz. Ve yine override etmesini istemediğimiz bir metodumuz var. Ve bu metodu da direkt erişmek istiyorsak, yani interface'i kullanarak erişmek istiyorsak O zaman da bunu statik olarak belirtmemiz gerekiyor. Yani statik bir metot oluşturuyoruz ve bu şekilde direkt interface'in üzerinden erişebiliyoruz. Bizim burada oluşturabileceğimiz üç tane metot vardı. Bir tanesi normal gövdesiz metot. Bir tanesi default metodumuz. Bu kendi içerisinde oluşturacağımız bir metot. Ve bir de statik ve kimsenin kalıtım almadan erişebileceğimiz bir metot. Yani aradaki fark, bizim bir metoda ihtiyacımız varsa ve bunu interface'in içerisinde doldurmamız gerekiyorsa bunu default metot olarak oluşturuyoruz. Ve bunu implement eden sınıfın üzerinden erişmemiz gerekiyor. Burada olduğu gibi. Ama bizim bir metoda ihtiyacımız var ve bunu herhangi bir şey oluşturmadan erişmek istiyorsak o zaman bunu statik yapmamız gerekiyor. O zaman da direkt interface'in üzerinden bu metoda erişebiliyorsunuz. Default ve statik metotların arasındaki fark bu. Default deyince aklınıza erişim belirleyici gelmesin. Bu metodumuzun e, özelliği. Yani bununla alakalı anahtar kelime yazmamız gerekiyor. Bu şekilde yazmamız gerekiyor ki bunu kullanabilirsiniz. Interface'de de kullanılan bir metot bu. Diğerlerinde bunu kullanmıyoruz zaten. Orada erişim belirleyiciyle alakalı bir durum mevcut. Default metodumuz ve static metodun arasındaki fark bu. Interface ile alakalı dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde abstract ile interface arasındaki farkları anlatacağım. Bu interface ile alakalı anlatmadığım bir konu olduğu için kısa bir şekilde anlatmak istedim. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.